Merhaba gençler. Fizik soru çözümlerine hoş geldiniz. Bu hafta TYT'nin önemli bir konusu olan basınç konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Özdeş iki tuğla 3 ayrı şekilde üst üste konulduğunda zemine yaptığı basınçlar tuğlalar 1 konumundayken P1, 2 konumundayken P2, 3 konumundayken P3 oluyor demiş. Buna göre P1, P2 ve P3 arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Şimdi burada düşünmem gereken şey şu arkadaşlar. Öncelikle basıncın ne olduğunu hatırlayalım. Basınç hatırlarsınız P ile gösteriyordu. G bölü A diyorduk. Özellikle katı basınca bu formülü kullanıyorduk. G dediği burada cismimizin ağırlığı, A dediğimiz ise temas yüzeyi. Şimdi bakın soruda ilk başta dikkat edersek özdeş iki tuğla diyor. Ki burada bu şu anlama geliyor. Hepsinde iki tuğla ve özdeş olduğu için ağırlıklar eşit olacaktır. Peki basınçla temas alanı arasındaki ilişkiye baktığımızda paydada olduğu için temas alanının artması basıncın azalmasına sebebiyet verecektir. Bu mantıkla düşündüğümüzde bakın burada temas alanı en büyük olan 2 olacağı için P2'nin yapmış olduğu basınç diğerlerine göre küçük olacak. 1 ile 3'ün yapmış olduğu basınçta dikkat ederseniz temas alanları da aynı olduğu için birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuza devam edelim. Bir cisim şekil 1'deki gibi alanı 4A olan yüzeyi üzerindeyken zemine yaptığı basınç P, basınç kuvveti F oluyor demiş. Cisim şekil 1-2'deki gibi alanı A olan yüzeyi üzerine o konulursa P ve F için ne söylenebilir diyor. Şimdi deminki soruda da bahsetmiştik arkadaşlar. Bir kere basınç dediğimiz zaman burada ağırlık bölü yüzeydir. Şimdi önce bunu inceleyelim. Şimdi bakın cisim aynı cisim, sadece ters çeviriyoruz arkadaşlar. Ağırlığı değişmez. Ama temas yüzeyi ilk duruma göre azalıyor. Dolayısıyla basıncın ne olmasını, artmasını bekleriz. Buradan C ve D şıkkını eliyorum. Bunun dışında burada basınç kuvveti dediğimiz zaten ağırlık olduğu için değişmeyecektir. Doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuza devam edelim. Şekil 1'deki katı cismin zemine uyguladığı basınç P'dir. Cisim düşey doğrultuda kesilerek iki parçaya ayrıldığında şekil 2'deki parçanın zemine uyguladığı basınç P1, şekil 3'teki parçanın zemine uyguladığı basınç P2 oluyor. Buna göre P, P1 ve P2 arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sormuş. Şimdi bir kere öncelikle şunu hatırlamamız lazım arkadaşlar. Kesit alanı eğer değişmiyorsa bir cismin sıvı basıncında olduğu gibi basıncını H çarpı D çarpı G gibi düşünebilirim. Ki aynı maddeden yapıldığını söylemişti arkadaşlar. Ki aynı madde zaten. Bunun kesilmiş hali sadece. Aynı ortam olduğu için bu da değişken değil. Dolayısıyla yüksekliğine bakıyoruz ki direkt düz olarak kesilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla basınç hiçbir şekilde değişmez. Doğru cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Aynı maddeden yapılmış X, Y ve Z silindirlerinin denge durumu şekildeki gibidir. X, Y ve Z silindirlerinin yüzeye yaptığı basınçlar sırasıyla Px, Py ve Pz ise aralarındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi deminki sorudaki olduğu gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın ki kesit alanı değişmeyen bir cismimiz. Dolayısıyla bu tarz sorularda ne demiştik? H çarpı D çarpı G gibi düşünebiliriz demiştik arkadaşlar. Aynı maddeden yapıldığını söylediği için yoğunluk kısmını götürüyorum. Aynı ortamdalar. Sadece yüksekliklerine bakacağım arkadaşlar. Ki yüksekliklerine baktığımda X ile Y'nin eşit, Z'nin ise bunlardan büyük olduğunu söyleyebilirim. Beşinci sorumuzla devam edelim. Şekildeki X silindirinin yarıçapı R, Y silindirinin yarıçapı 2R, X'in öz kütlesi 2D ve Y'nin öz kütlesi D'dir. Buna göre X cisminin Y cismine yaptığı basınç Px, Y cisminin zemine yaptığı toplam basınç Py olduğuna göre Px bölü Py oranı diyor. Şimdi öncelikle burada ağırlık hesabı yapalım arkadaşlar. Ağırlığı açtığımız zaman aslında ağırlık M çarpı G ki bunu da aslında D çarpı V çarpı G gibi düşünebilirim. Burada değerleri yerine yazarsak önce X için düşünüyorum arkadaşlar. Öz kütlesi 2D kadar. Hacmi pi r kare çarpı 2H çarpı G. Diğeri için de benzer şekilde yaparsak D çarpı 4 pi r kare, çünkü yarıçapı 2R olduğu için, çarpı H çarpı D, D'yi yazmıştık, G. Dikkat ederseniz ağırlıklar aynı. Yani buradan şunu anlıyorum. Bunun ağırlığı G kadarsa bunun ağırlığı da G kadar. Buradan sonra şunu düşünüyorum arkadaşlar. Px dediğimiz sadece X'in yapmış olduğu basınç olduğu için G bölü, şöyle yapıyorum. Bakın bunun taban alanı pi r kare iken bununki 4 pi r kare oluyor ya. Yani bunu S dersem bunu 4S kabul ediyorum. Dolayısıyla G bölü S diyorum buraya. Şimdi Y'nin yaptığı toplam basınç derken ikisini düşüneceğim. Dolayısıyla 2G bölü 4S olacak. Bunları oranladığımızda G bölü S'ler gider. Sonuç 1 bölü 2 bölü 4 ki bu da 4 bölü 2 yani 2 yapar.
Altıncı sorumuza devam edelim. Katı basıncı ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Katılar ağırlıklarından dolayı temas ettikleri yüzeylere basınç uygular. Doğru. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti kuvvetin uygulama yönünde ve kuvvetin büyüklüğünü değiştirmeden iletebilir. Doğru. Prizma şeklinde homojen katının yatay zemine uyguladığı basıncın en büyük olduğu konumda yere göre potansiyel enerjisi en küçüktür. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Prizma şeklindeki bir maddenin basıncı en büyük olabilmesi için mümkün olduğunca dik ve uzun olması gerekir. Ki bu da potansiyel enerjinin en büyük olduğu durumdur. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı. Yedinci sorumuzla devam edelim. Kar yüksekliği fazla olan yerlerde günlük ayakkabılarla yürüyemez, batarız. Batmamak için ayakkabının altına geniş yüzeyli palet şeklinde tabanlık takarız. Verilen örnekteki fizik özelliği ilkesi aşağıdaki örneklerden hangisini açıklayamaz diye soruyor. Şimdi öncelikle şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın burada normalde batma durumu varken, yani yürüyememe, batma durumu varken altına daha geniş yüzey koyarak basınç etkisini azaltma durumu var. Bu etkiyi düşüneceğim. Çok ağır araçların teker sayısının fazla olması benzer bir örnektir. Çamurda ördeklerin tavuklardan az batması benzer bir örnektir. Demirin yoğunluğu suyunkinden büyük olmasına rağmen teneke kutuların suda yüzebilmesi farklı bir olaydır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Ama biz yine bakalım. Elektrik direklerinin altına geniş beton taban yerleştirilmesi yine aynı mantık. Fil, gergedan gibi hayvanların ayak tabanları büyük olduğu için toprak zemine daha rahat yürümeleri, bu da benzer mantıktır. Dediğimiz gibi doğru cevabımız C şıkkı. 8. sorumuza devam edelim. Şekildeki kavram haritasında kutucuktaki ifade doğru ise D, yanlışsa Y takip edilerek hangi çıkışa ulaşılır diye sormuş. Üstteki sorumuzla başlayalım. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Doğru arkadaşlar. Dolayısıyla sol tarafla devam ediyorum. SI birim sisteminde basınç birimi Pascal'dır. Bu da doğru. Demek ki doğru cevabımız A şıkkı. 9. sorumuza bakalım. Aynı maddeden yapılan K ve L katı cisimlerin içleri tamamen doludur. Cisimlerin zemine uyguladığı basınçların eşit olabilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılabilir diyor. Şimdi normal kesit alanı değişmeyen cisimlerde biz hatırlarsak basıncı H çarpı D çarpı G olarak yorumlayabiliyorduk. Şimdi ortam aynı olduğu için G'ler aynıdır. Aynı maddeden olduğu için D'ler de aynıdır. Ama burada sıkıntı şu. Cismimizin şurada ekstradan kesit alanının genişleyen bir kısmı var. Bunu kestiğim anda da yükseklikleri de aynı olacağı için istediğim koşulu sağlamış oluyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı.
10. sorumuzla devam edelim. Bir öğrenci taban alanları S ve 2S, kütleleri 1 kilogram ve 2 kilogram olan cisimleri kullanarak aşağıdaki deneyi yapıyor. Bu deney sonunda sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi bu tip sorularda şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Cevap doğru olsa bile verilen şekillerde bu sonuca ulaşılamıyorsa yanlış olarak kabul ediyoruz. Ekranda okunan değer cismin uyguladığı basınç kuvvetine bağlıdır demiş. Basınç kuvveti derken aslında burada cisimlerin ağırlıkları, cisimlerin ağırlıklarına bağlı olarak bunun basınç kuvvetinin oluştuğunu görüyoruz. Ekranda okunan değer kütlenin kesit alanına bağlı değildir. Mesela şu birinci ve ikinci örneğe baktığımızda arkadaşlar burada okunan değer zaten ağırlık olacağı için kesit alanına bağlı değildir. Cisimlerin taban alanları arttırılırsa ağırlıklarının yüzeylere yaptığı basınçlar azalır. Şimdi bunun için taban alanı arttırılıp aynı ağırlıkta buna bağlı olarak basıncın azalmasını yorumlamamız lazım. Ama bizim burada basınçla ölçülen bir sonucumuz yok. Dolayısıyla bu doğru bile olsa arkadaşlar buradan çıkartamayız. Doğru cevap C şık. 11. ve son sorumuza bakalım. Verilen kavram haritasında kutucuktaki bilgi doğruysa D, yanlışsa Y harfi takip edilerek hangi çıkışa ulaşılır diye sormuş. Bazı kristallerin üzerine basınç uygulandığında elektrik akımı üretmelerine piezoelektrik denir. Doğru. Piezoelektrik sonar cihazlarında ve kristal mikrofonlarda kullanılır. Bu da doğru arkadaşlar. Su altında çok derinlere dalan dalgıçlar vurgun yememek için hızla su yüzeyine çıkmalıdır. Yanlış arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı.